Çok kıymetli kaymakamım, değerli ilçe başkanım, Evren ilçemizin kıymetli belediye başkanı, il başkan vekilimiz, ticaret odamızın kıymetli başkanı, meclis üyesi arkadaşlarımız, muhtarlarımız, İl Genel Meclis üyesi arkadaşımız, çevre ilçelerden gelen ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, sivil toplumumuzun kıymetli başkanları, tarihin tahtına kök salmış bu güzel Gelibolu'nun hanımefendileri, beyefendileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aslında, aslında bugün sadece cuma namazı kılıp arkadaşlarla bu zaman zaman uğradığımız mekanda çay içip ayrılacaktık. Dün gece üç gibi Ankara'dan geldim. Lapseki'de geçen hafta cumamızı kılmıştık. Bu hafta da bu kadim kent Gelibolu'da cumamızı kılıp hemşehrilerimizle, özdeşliklerimizle bir çay içelim diye geldik. Gelibolu Piri Reis'in kenti. Gelibolu Ahmet-i Bican'ın, Mehmet-i Bican'ın kenti. Gelibolu Rumeli Fatihi Süleyman Paşa'mızın kenti. Gelibolu Anafartalar hatırasıyla Atatürk'ün tarih sahneye çıkmaya başladığı özel bir kent. O yüzden imkan buldukça Gelibolu'muzu olmayı, buralarda selamlaşmayı bir görebiliyoruz. Tabii çok yoğun bir bakanlığın içerisindeyiz. altı yüz bin personel olan devasa bir kadrosuyla, bir aile anlayışıyla yedi yirmi dört çalışan bir teşkilat içerisindeyiz. O yüzden tüm iller bizim illerimiz, hepsine gitmeye çalışıyoruz, hepsi olmaya çalışıyoruz. Vekillikteki gibi Çanakkale'mize her zaman gelemiyorum. Ama geçen hafta da burada olma, bu hafta burada olma imkanımız oldu. Geçen hafta Kepez'de, Çanakkale'de, Lapseki'de ve Ezine'de programlarımız oldu. Orada da çok fazla sayıda dostumuzla bir araya gelme imkanı bulduk. Ardından Çanakkale'mizde rektörümüz, başsavcımız, seçim kurulu başkanımız, alan başkanımız, il başkanımız, valimiz gibi bir takım resmi ziyaretlerimiz oldu. Bu hafta da inşallah yine benzer programlarımızı bugün, yarın yapmaya çalışacağız. Tabii güzel bir vekillik dönemi yaşadık. on yıla yakın beraber siyasete görev yaptık. Şimdi devletimizin çok önemli bir kurumunda görev yapmaya devam ediyoruz. Her zaman söylüyorum, Çanakkale'den kim olursa olsun, hangi makamda olursa olsun bu topraklara sahip çıkması en büyük kıymetimiz. Geçen haftadan bu haftaya maalesef arkamızdan atanlar, tutanlar olmuş. Görevi bitti diyenler olmuş. Helikopter demiş, uçak demiş, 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 demiş.
Arkadaş, biz sizin duanızla var olmadık ki bedduanızla yok olalım. Kimin ne yaptığını, kimin ne yaptığını çok iyi biliyoruz. Kurum içerisinde değişiklikler olur. Nasıl ki yürütmeyi zaman zaman ilçe başkanımız değiştirir, bize de olur. Şimdi bize yeni dönemde bakanımızın takdiriyle Yüksek Disiplin Kurulu gibi, Polsa'nın bazı önemli kurumları gibi çok farklı daha sivil alanlarda görevler verdiler. O yakabilirsiniz değil mi? Jandarmamızın, askerimiz içerisinde oldu. Polisimizin de Polsan'ı var. On değişik birimleri var. Onlara çalışacağız. Aynı şekilde valilerin, kaymakamların, tüm bakanlığımızın, hatta belediye başkanlarımızın görevinin son verilmesi iddiasının değerlendirildiği kurum olan disiplin kuruluna bakacağız. Gibi gibi. Sivil Toplum Genel Müdürlüğümüz bizde. Aynı şekilde Bilgi Teknoloji Genel Müdürlüğümüz bizde. Birçok alanda daha çok sivil çalışma bizde. Fakat bir daha söylüyorum. Makam dediğin nedir ya? Biz makamda yokken Gelibolu'ya gelmiyor muyduk? Biz makamda olmasak Gelibolu'yu sevmeyecek miyiz? Bu adam aday olsa olmasa, bu adam aday olsa olmasa sevmeyecek miyiz? Biz sadece makamla mı değerlendiririz? Bülent Turan makamdaysa iyi, değilse kötü. Böyle bir şey olabilir mi? Ayrıca bir şey daha söyleyeyim. Bu makamlar gelir geçer. Bugün değil, yarın biter. Biz bittiği zaman da alnımız açık buraya gelip çay içebiliyorsak bundan daha büyük şeref olmaz. En büyük gururumuz budur. Ben de onurla, gururla burada olmayı görebiliyorum. Değerli arkadaşlar, o kavgalar yapılırken, alındı mı alınmadı mı gibi saçma sapan tartışmalar yapılırken, biz gururla ülkemizin görevini yerine getirirken daha öte o saatlerde E P D K'ya gittik. Çok uzun toplantılarla, dosyamızla, gerekçelerimizle Çanakkale'mize omuz vermeye, destek olmaya ve yeni yeni müjdeler vermeye devam ettik. Bak ilk defa söylüyorum. Yenice'mizin çok kıymetli bir beldesi Kalkım. Dün meclis kararını aldı. E P D K hazır. Doğalgaz için adım atıp başlıyoruz inşallah. Ona başladık.
Allah razı olsun başkanım.
Aynı şekilde terzi alanımız, Çana'mızın kıymetli bir beldesi. Konuştuk, görüştük. Yakın hatlar var zaten diye değerlendirdik. İnşallah terzi alanında haftaya meclis kararını alıyoruz. Oranla doğalgaz için adım atıyoruz. Bir derdimiz var ya. Yetkimizi kullanalım. Şartları zorlayalım. Makamdayken hakkını verelim. Biz vekillikteyken, grup başkan vekillikteyken emek vermedik mi? Şimdi niye vermeyelim? Herkes işini yapsa Çanakkale ayağa kalkar. Bana bir tek belediye başkanı, bir tek ilçe başkanı desin ki bana yamuk yaptı. Desin ki telefonumu açmadı. Desin ki görevdeyken randevu istedim vermedi. Diyebilir misin?
Diyebilir misiniz? Kime yaptığımı söyleyin. Böyle bir şey olur mu ya? Bu topraklar bizim topraklarımız. Şehitler diyarı. Çalışacağız, gayret edeceğiz. Daha çok üretmeye çalışacağız. Ama polemiklerden artık bıktığımızı, işimizi yapmaktan başka derdimiz olmadığını söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Yoksa yolumuza devam edeceğiz. Koyun ne der diye arslan rüya değiştirir mi? Koyundan korktuğu için arslan yol değiştirir mi? Biz inşallah planladığımız yolda yürümeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, bakınız Gelibolu'muzda da biliyorsunuz çok tartışıldı ama hamdolsun tüm arkadaşlarımızın desteğiyle, kaymakamımızın emeği, teşkilatımızın emeği, tüm belediyelerimizin emeği, omuz verdik. Olur mu olmaz mı diyen işi doğal gazı bu memlekete getirme imkanı bulduk. Bundan daha büyük şeref olur mu? Bundan daha büyük gurur olur mu? Makamda olsak ne, olmasak ne? Alnımız açık. Bundan daha büyük şeref olmaz. Değerli arkadaşlar, feribot terminalimiz. Geciktik, farkındayım. Ama altyapısı bitti, betonu bitti. Şimdi üst yapısı, yani binalar yapılacak. Onun için adımlar atıldı. Bir proje tadilatı değişikliği var. O yapıldıktan sonra inşallah üst yapının başladığını göreceksiniz. Gelibolu Eceabat şehitlik alanı çok daha rahat ulaşım olsun demiştik. O hatta da dört tane tünelimiz açıldı. İkisinin sadece elektrik vesaire buna ilişkin çalışmaları kaldı. O da inşallah yakında açılacak. Yine aynı şekilde bu bölgede sağlık kapasitesi artsın diye aile sağlığı merkezleri, yüz on ikiler bir sürü açılış yaptık. Ama en büyük hayalimiz bu toprakta yeni bir hastane olmasıydı. Onun için adım attığımızı söylemiştim size en son toplantımızda. Şimdi projesi yapıldı. Avan projesi yapılacak. Ayhan Bey'den ricamız, teşkilatımızdan ricamız, takibini yapın, omuz verelim. O yoluna gelen işlerimizi inşallah gecikmeden hayata geçirelim. Bizim tarihi kentimiz, turizm kentimiz Gelibolu'muza büyüyen nüfusla beraber yeni bir hastane ihtiyacı şart. Bunu beraber yapacağız inşallah. Zaten Anadolu Lisemizi açmıştık, Metek'imizi açmıştık, Anadolu İmam Hatip'imizi açmıştık, kapalı spor salonumuzu açmıştık, yüzme havuzu sözümüz vardı, bitirdik, onun açılışını yaptık gibi gibi. Bunun dışında daha birçok alanda köylerimize altyapı gibi, taş gibi, su gibi alanda büyük adımlar attık. Ama başınızı bir kaldırın, değişen Çanakkale görün arkadaşlar. Şu köprüyü unuttuk bile.
Sanki yüz yıldan beri köprü varmış gibi davranıyoruz. Oysa Abdülhamit'in gününden bugüne kadar rüyası olan, iddiası olan bir sistemdi. O köprü buranın Gelibolu dahil tarımına, turizmine, sanayisine çok büyük katkı sağlıyor. Dolmayan O S B'ler dolmaya başladı. Gelmeyen turist sayısı daha çok gelerek artmaya başladı. Yani o köprü buranın kaderini değiştirdi. Ama bir daha söylüyorum. Biz daha iyisi yapmakla mükellefiz. Takip etmek lazım. Vekillerimiz, devletimiz hep beraber omuz vereceğiz. İstanbul'a Gelibolu nasıl otobanla rahat bağlanıyorsa, şimdi de Gelibolu'dan Balıkesir'e çok rahat gitmemiz lazım. Şu an yok. Köprünün diğer ayağı eksik tabiri caizse. Nasıl ki Gelibolu'dan Malkara otobanıyla Kınalı'ya gidiyorsak, İstanbul'a gidiyorsak, istiyoruz ki Gelibolu'dan bir çıkalım yirmi dakikada Yenice, kırk dakikada Balıkesir olsun. Devamı İzmir'dir, Antalya'dır, gidelim istiyoruz. Hiç kesinti olmasını istiyoruz. O yüzden yeni dönemde Lapseki, Çan, Yenice, Savaştepe otoban hattının olması için çok büyük mesai gerekir, takibi gerekir. Aynı şekilde çok farklı ilçelerimizin O S B iddiaları var. Takip etmemiz lazım. Aynı şekilde Teknopark her ilçede, her bölgede olsun istiyoruz. Önemli adım atmak istiyoruz. Doğalgazın gelmediği yer kalmasın istiyoruz. Gelibolu'muzda da balıklı barınağımız, balıkçı barınağımız biliyorsunuz oranın projesi yapılmıştı. ÇED imarı projesi bekliyor. Takip yapılmalı ve Gelibolu'muzun da o tarihi mekanında balıkçı barınağımız olmalı. Hatta daha ötesi Güneyli'nin balıkçı barınağı da olmalı. Oranın da ihtiyacı var. Değerli arkadaşlar, üniversitemizin büyümesi Gelibolu'da fakülteyle beraber çok kıymetli. Gibi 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 hem Çanakkale'ye hem Gelibolu'ya iddiamız var. Ama geçen hafta söylemedim, söylemiştim, bir daha söylüyorum. Çanakkale'ye iş yapmak kadar yanlış yaptırmamak da kıymetli. Bu meydandan söylüyorum. yirmi sene sonra, kırk sene sonra, yüz sene sonra eyvah yanlış yapmışız dememek için mutlaka kaçak yapılaşmayla mücadele edip asla yanlışa, kaçağa izin vermemek lazım. Bu boğaz, bu orman tarihin, Yaradan'ın bize emaneti. Keşke bir Boğaziçi İmar Kanunu yapsak. Bu kanun belediye imarının, köy imarının, il genel meclisi imarında üzerinde olsa, herkes uyumak zorunda kalsa. Biz nereye villa, nereye orman, nereye tarım, nereye apartman, nereye köprü yapacağını şimdiden bilsek, yüz yıl sonra bile Boğaz'ın asla yağmalanmadığı, asla yanlış yapılmadığı bir iddiayı ortaya koyabilsek. İsteriz ki yeni dönemde valiliğimiz, vekillerimiz çalışsınlar. Büyük bir planla İstanbul'daki gibi bir tablo olmasın diye oraya uymak esasına bağlı bir kanun çalışması yapalım.
Ben Çanakkale emrindeyim. Haddini yerini bilen bir insanım. Kimsenin sınırına karışmam, işine karışmam. Ama bana kim destek ol derse, omuz ver derse de en güçlü halimle destek olmaya çalışırım. Ondan daha büyük gururumuz olmaz diye düşünüyorum. Bakın değerli arkadaşlar, Gelibolu ya da Çanakkale'de iddialarımız var dedim. Şimdi önümüzde seçimler var. Bir defa İç, İçişleri Bakanlığı olarak seçimlere ilişkin her kurumda olduğu gibi çok yoğun mesaimiz var, tecrübemiz var. Daha yeni seçimleri bitirdik altı ay önce. Güvenlik tedbirlerinde sorunlar yok. Y S K çalışmasını yapıyor. Herkes işini yapıyor. Türkiye zaman zaman demokrasisinde seçimlerde düşse kalksa da, darbeler olsa da çabuk ayağa kalkan, yürüyen, kıymetli bir demokrasi olan ülkemiz. Avrupa'daki katılımdan daha fazla katılım oluyor bizim sandıklarımıza. Seçimler en ağır depremde bile ertelenmeden zamanda yapıldı. O yüzden demokratik kültür içerisinde çok kıymetli bir süreç yönetiyoruz. Ama aynı şekilde sırf bakanlığımızın değil, tüm muhtarlarımızın, kurumlarımızın, teşkilatlarımızın da tecrübesi çok fazla. Zaten esas seçimleri altı ay önce bitirdik. Türkiye genel seçimini yaptı. Yerel seçimde hangi partinin oyu artarsa artsın, hangisi inerse insin, beş sene boyunca hükümet belli, başkan belli. O değişmeyecek. O yüzden isteriz ki Gelibolu'muzda, Çanakkale'mizde uyumlu, anlayışlı bir hareket içerisinde yeni dönemde çok daha fazla hizmeti takip etsinler. Çok daha uyum içerisinde yerel genel dengesiyle beraber yeni beş yılı planlasınlar. Ben Gelibolu'ya bu konuda güveniyorum. Gelibolu'da üzüldüğümüz işler var, eksik olan işler var. Çok önemli adımlar atılabilirdi. Lapseki attı, Ezine attı, Biga attı. Gelibolu geride kaldı. Atar inşallah. Şimdi yeni dönemde genel merkezimiz tartışacak. Birkaç adayımız var. Birkaç isim geçiyor. Altını çiziyorum. Bazen bana diyorlar onun adam mısın, bu adam mısın? Beni tanıyan tanır. Ben geldiğimde hangi ilçe başkanımız varsa onunla yol yürümeye çalıştım. Özel hatalar, yanlışlar oldu, birkaç kişi değiştirdik ama prensip olarak Mehmet Danış'ın şoförünü hala şoförüm olarak tutuyorum yanımda. Gizlim saklım yanlışım yok. Kamil Başkan Evrekçe'ye çalışı hizmetler etti. Hiç destek istediğinde hayır dediğimiz oldu mu? Hep yanında olmaya çalıştık. Bize niye küssün? Küserse hakkımı etmem, söylüyorum zaten. Yani desin ki bana şu yanlışım var, ondan küssün baş tacı. Ama durup dururken biz adam, karakter değiştiren insanlar değiliz. O yüzden adaylığı onaylandığında kendi adaymışım gibi çalışırım.
Duyuyorum. Sayın Ticaret Odası Başkanımızın ismi geçiyor. Yaparsa genel merkezimiz kendim aday gibi çalışırım. Geçen dönem adayımız da bizim. Benim birini birine tercih edecek bir durum yok. Sonralar ilçe başkanına, sonralar il başkanına anket yaparlar. Vekile, bize, M K Y K üyesi arkadaşımıza sorarlar. Çıkan karar bizim kararımız olur. Hangisi olursa olsun, bak buradan duyuruyorum. Hatta üçüncü, beşinci, onuncu kişi. Kim olursa olsun Gelibolu'ya. Ekim başına geçecek. Başkanla beraber takip edeceğiz. Nedir ya onun adamı mısın, bunun adamı mısın? Ne diyorsunuz kardeşim? Bir daha bir daha söylüyorum. Yapılan çalışmalara saygı duyacağız. Genel merkezimizin ciddi çalıştığı bir süreç var. O sürecin içerisinde ne karar varsa razı olacağız. Biz bir adamı severken makama göre, adaya göre sevmiyoruz ki. Beraber çalıştık. Keyifli işler yaptık. Adayımız oldu. on beş yirmiden kırklara kırk beşlere çıkardı. Eyvallah. Hepsinin kendine göre artısı vardı, eksiği vardı. Bunlar tartışılır. Ama bunları böyle bir kavga konusu, polemik konusu yapmayın. Bak geçen beş sene önce üç dört tane arkadaşımızın Gelibolu hatası Gelibolu'nun beş yılına mal oldu, biliyor musunuz? Hiç başka adam aramayın. Kendi aramızdaki arkadaşlarımızdan üç dört tanesinin yanlışı beş seneye mal oldu. Daha önce doğalgaz gelebilirdi. Daha önce altyapı yapılabilirdi. Daha çok turizm çalışması yapılabilirdi. Birçok konu daha hızlı yapılabilirdi. O yüzden bizi ufak hesaplara lütfen boğmayın. Değerli arkadaşlar, Salı günü altı Şubat Türkiye'deki hepimizin kahreden, üzen depremin yıl dönümü. elli binden fazla canımızın maalesef gittiği, on binlerce binanın çöktüğü, on bir ilimizin mahvolduğu bir süreci beraber yaşadık. Üzerinden bir yıl geçti. Tüm millet seksen bir il kenetlendi. O bölge ayağa kalksın diye devlet, millet, tüm dünya ayağa kalkmak için gayret ettik. Yarın Cumhurbaşkanımız, Bakanımız Hatay'da olacak. İlk konutların teslimatı başlayacak. Hemen ardından Antep'tir, Maraş'tır, tüm bölgeyi her gün birer il şeklinde hem Bakanımız AFAD'la beraber hem Cumhurbaşkanımız tüm ekibiyle oralarda olacak. Biz de inşallah Salı günü sabah dört on yedide salaların okunmasıyla beraber o bölgede olacağız. O gün hatırlayacağız. Bir daha yanlış yapmamak için, deprem başta tüm doğal afetlere teknik imkanlarımızla engel olmak için, altyapımızı düzeltmek için, imarları düzeltmek için, zemin etütleri için çok da hassas olmayı hatırlatarak tekrar o günü anacağız. Rahmetli o kardeşlerimizi anacağız. İstiyoruz ki bu memlekette bir daha deprem olmasın. Ama depremi engelleyemeyeceğimizi biliyoruz. O zaman daha tedbirli, daha düzgün, daha teknik imkanlarımızla beraber Ahbap çavuş ilişkisine asla imkan vermeden çok hassas imar planlarıyla beraber depremin en büyüğü de olsa en az hasarla o süreci atlatalım diye uğraşacağız. Ben şimdiden tüm depremzede kardeşlerimizin hem başsağlığı rahmet dileklerini iletirken evlerinin de hayırlı olmasını ümit ediyorum. Çünkü her ilde benzer teslim törenler yapılacak. Değerli arkadaşlar, bakanlığımızı takip ediyorsunuz. Birkaç başlıkta da ifade etmek isterim. Türkiye olduğu coğrafi konumla beraber, Türkiye içerisinde bulunduğu tarihi süreçle beraber çok özel bir bölgede yer alıyor. Orta Doğu'nun, Avrupa'nın, Asya'nın tam merkezinde. Uyuşturucu üretiliyor bir yerden Avrupa'ya gidiyor, bizim üzerimizden geçmesi isteniyor. Göç Afganistan, Pakistan baş, başta, ne bileyim işte Suriye vesaire başta başladığında hat buradan oluşuyor. Avrupa ilişkin. Her alanda tarihi bir görevimiz var. İstiyoruz ki son terörist yok oluncaya kadar çalışarak, gayret ederek Türkiye'nin huzuruna, büyümesine omuz verelim. Terör içeride çok büyük oranda bitti biliyorsunuz. İHA'larımız, SİHA'larımız, silahlarımız, milli yazılımlı, yapılımlı tüm adımlarımıza beraber Türkiye'nin içerisini bırakın kaynağı olan bölgelerde, Kuzey Suriye gibi, Kuzey Irak gibi bölgelerde tedbirini alarak büyük işler yaptı. Zaman zaman şehit haberleri gelse üzülsek de artık Türkiye'nin içerisinde çok büyük oranda patlamaların, terör faaliyetlerinin olmaması anlattığım bu kaynağında kurutma adımından dolayı. Yazda kışlık terör faaliyet olmaz. Yazın gidin, kışın geri gelin. Olursa geldiğin yer doldurulur kardeşim. O yüzden bütün gün, bütün yıl orada olmayı, terörle ilişkin mücadelede büyük bir kazanç elde etmeyi hep beraber takip edeceğiz. Aynı şekilde ilçelerimizde, sokaklarımızda devletin gücünden başka hiçbir güç olmasını istiyoruz. Hiçbir mafyavari yapıya, hiçbir çeteleşmeye asla göz yumamayız. Ne duyuyorsanız, ne biliyorsanız mutlaka emniyetimize, jandarmamıza, kaymakamımıza bildirin. Biz sokağımızda devletin gücünden başka güç tanımıyoruz. Göreceksiniz yıl sonuna kadar da tüm sokaklarımızın tertemiz olduğunu göreceksiniz. Polisimizden başka, jandarmamızdan başka hiçbir güç tanımıyoruz. İnşallah gayret edeceğiz. Uyuşturucuyla ilgili büyük bir iddiamız var. Avrupa'nın teslim olduğu adeta bir süreçte şu kadarcık olsa serbest olsun, burada olursa serbest olsun denen bir zamanda hayır olmayacak deyip çok büyük gayret ediyoruz. Annelerimiz var, sesleniyorum. Onlara da aynı şekilde ihbara ilişkin bir konu olduğunda mutlaka muhataplara paylaşın, göz açtırmamaya çalışacağız.
Göçle ilgili büyük bir mesafe aldık. İşler rayına giriyor. Önemli sayıda hem deport sayısı artıyor hem de Türkiye'de bize ekmek yok diyen tabiri caizse arkadaşlar diyeyim, kendi ülkelerine geri dönmeye başlıyorlar. Bu da kıymetli bir iş. Biz isteriz ki insan haklarına saygılı, bizim mazlum mağdur yüreğimize uygun adımlar atarak Türkiye'deki göç sorununu da bitirelim istiyoruz. Sonuç olarak güzel işlerin devamı için, Gelibolu'nun, Çanakkale'nin büyümesi için daha çok hayallerimiz var. Böyle bir cuma gününde bizi yalnız bırakmadınız. Biz çay içmeye gelmişken miting gibi ortamda beraber olma, dertlerimizi paylaşma imkanı bulduk. Muhtarlarımızı, teşkilatımızı, sizleri görme imkanı bulduk. Eğer ısmarlarsa kaymakamlık çay içeriz çıkışta. Sonra da yavaş yavaş kaçarız. Sorusu olan varsa cevaplamaya çalışırız. Tekrar Cuma'nızı tebrik ediyorum. Dilinizden dua, yüreğinizden niyet, evinizden huzur eksik olmasın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.